keselim abi. Şimdi muhabir yapmak çok zor. söyleyeceğim tamamen benim fikrim. Ben yani sizin doğru söylediğinize zerre kadar inanmıyorum. Yani orada o kadar adam öldü. Çıktınız. Kızılay mitinginde konuştunuz, ettiniz. Arkasından Enes Kanter'le konuştunuz. Kurban olurum ona gibi şeyler kullandınız. İfade eder. Hiç hoş değil. Bence siz de onların biraz köpeğisiniz yani. Bu benim kendi fikrim. Tamam mı? Yazıklar olsun size diyorum. Onca insan öldü ya. Onca insan öldü. Kurban olurum diyebildiniz yani. Ya. Neyden sordun? Tuh sana ya. Neyden sordun? Neyden soruyorsunuz? Levet Kızılay'daki olayların Osman'a Tahrik Çöküyorsunuz Tahrik falan değil abi Bu benim kendi fikrim tamam mı? Çok ayıp ettiniz yani Kesinlikle Levet Yüzlerce orada adam öldü ya Levet Yüzlerce insan öldü Yaptığınız var ya Sen de çekiyorsun değil mi? Levet Sen de kaydet Furkan Levent. Ne yapıyorsun? Tamam tamam Ya bu benim kendi fikrim tamam mı? Tamam Levent. Yazıklar olsun Elini çek kardeşim Tamam Levent sen buraya röportaja geldin ya Lanet ol seni Levet, ne ne yapıyorsun Seni ya? ilgilendirmez. Tamam bu benim ya, kendi tamam, fikrim. Tamam, tamam. tamam. mı? Abi gerek yok tamam. Tamam hadi. Öldürdünüz tamam, lan millet. Tamam buyurun. Yazık sana olsun. Buyurun. Tamam. tamam, tamam. Levent. Levet. Köpekler. Tamam siz geri dönün. Hala burada bana yok öyle oldu yok böyle oldu. Ya, tamam lan. Tamam. Levent. Kim öldü orada lan? Kim öldü orada? Levent. 200 kişi öldü lan. Levent tamam. Ya bu kadar. Levent. Tamam. Kaç olmaz abi kaç. Bu kadar 200'lük olmaz. Hadi bur bur bırak ya. Hadi abi gelsene. Kapat şu tripodunu. Allah Allah. Kapat şu tripodunu. Ne? Ne yaptın sen ya? Sana ne oğlum? Sana ne? Abi sen buraya röportaja geldin. Sana ne oğlum? Sen ne karışıyorsun? Abi tamam. Sen tamam, tamam. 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 tamam.